Artık yaz dolmanız için domates kapağı kullanmanıza gerek yok. Bakın nasıl yapıldığını anlatacağım. Görüntü çok şık. Yarın yapacağım dolma için hazırlık yaptım. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Daha şık dolmalarınız olacak. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın bu şekilde, bakın çok ince yaparsanız ön tarafı dağılıyor. O yüzden çok ince kesmemeniz gerekiyor. <laughs> Görüntüyü çok beğendim. Bu formül ile çok şık görünen dolmalarınız olacak. Ben etli dolma tercih ediyorum. Siz etsiz yaz dolması da yapabilirsiniz. Bizim Gaziantep'te etli yaparlar, sumak koyarlar içerisine. Kuyruklu et koyarlar. Siz normal kıymayla da yapabilirsiniz. Tarifi oldukça lezzetli. Sarımsak kullanmanıza gerek yok. Et koyuyorsanız sarımsak koymanıza gerek yok. Ama eğer ben zeytinyağlı dolma yapıyorum diyorsanız kesinlikle içerisine 4-5 adet sarımsak rendeleyin. Ayrıca içini ben tamamen çiğden hazırlıyorum. Soğanını çok bol koyuyorum. 5 adet soğan doğruyorum içerisine. Yani bu soğanı bol olan iç harcım çok lezzetli oluyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu şekilde denerseniz çok şık dolmalar elde edeceksiniz.